Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adını Sen Koy dizisinin Zehra ve Ömer'inin bir zamanlar dizi çekimleri sırasında hayranlarıyla paylaştıkları en güzel fotoğrafları yan yana getirip sizler için birbirinden özel videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. İkilinin bu muhteşem görüntülerini en güzel ve en tatlı hallerini sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.